Değerli izleyenler, nasıl olur değil mi? Evet, oluyor. Hoş geldiniz yayınıma. Her şeyden önce bu olay canımızı çok sıktı. Evet, canımızı çok sıktı. ADR'de kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın şanlı bir askeri muhtemelen keşif faaliyeti içerisinde olduğu bir anda nasıl olduysa tespit edilmiş ve ADR'de bir apartman dairesinde evet tespit edilerek zorla alıkonulmuş. Kahraman bir Azerbaycan askerinin keşif mi bilmiyoruz, demin de dediğim gibi hangi amaçla orada olduğu, çünkü orası şu anda Rusların işgali altında ve Ermenilerin işgali altında. Ruslar işgalcilere bekçilik yapıyor, koruma sağlıyor bildiğiniz üzere. Şimdi askerimiz oraya üniformalı gittiği söyleniyor. Tamam da üniformalı bir asker oraya tek başına nasıl gider? Yani normalde biz oraya bir müdahale veya bir plan için gittiğimizde eğer tek veya birkaç kişi ise bile bu sivil kıyafetlerle olur. Orada bu kıyafetle yakalanması askerimizin oyuna mı getirildiği veya kullandığı bir aracın yanlışlıkla onların olduğu işgal bölgesindeki bölgeye mi girdiği, bu netleşecek bir konu ama Ermenilerin yaptığı şu anda tam bir provokasyon. Kendi toprağına, ADR'deki kendi toprağına giren, evet, Azerbaycan askeri orada alıkonuldu, esir alındı ve şu anda muhtemeldir ki işkence yapılıyor. Azerbaycan'ın Bakü yönetiminin gerekirse savaş kartını, gerekirse elindeki esirlerle ilgili durumu acilen masaya sürerek askerimizi kurtarması lazım. Nasıl olur da bir Ermeni kahraman bir askerin boynunu tutarak eğebilir? Böyle bir şeyi tahayyül bile etmek istemiyorum ama bu görüntüler can sıkıcı. Bakü yönetimine sesleniyorum. Bu asker için Erivan'ı, her yeri ve elinizdeki tüm kartları uygulayacaksınız. O vatanı için oralarda ve ne olursa olsun onun hakkını savunacaksınız. Başka çaresi var mı? Askerimizin serbest bırakılması için Bakü yönetimine sesleniyorum. Lütfen elinizdeki bütün kozları uygulayın. Çünkü bizim askerimize yapılan muamele, bizim askerimize yapılan bu sıkıntılı durum gerçekten kabul edilemez. Şimdi bu askerimize neler yapıyorlar? Bu askerimize hangi işkenceleri yapıyorlar? Ermeniler böyle. Özellikle bir tane Türk'ü Erivan'da göremezsiniz. Bir tane Azerbaycanlıyı Erivan'da göremezsiniz. Ama burada bu yapılan nedir? Bir açıklayın isterseniz. Açıklaması net. Bu görüntüler resmen Putin'in emir erleri. Harutyunyan ve Muradov ikilisi bir Ermeni aşığıdır bunlar ve bunlar Karabağ'da yeni bir oyun piyesliyorlar. Benim kafamı karıştıran soru şu. Bu asker dediğim gibi keşife gittiğinde sivil giyinir. Bu elbiseler neyin nesidir?
Bu elbiseler nedendir? Hava kuvvetleri olarak bir helikopterin veya bir hava aracından mı düşmüştür? Ya bu açıklanmalıdır. Bu açıklanmalıdır. Ama askerimizin boynuna öyle tutulması evet affedilmez bir hatadır ve gereken yapılmalıdır. Çetebaşı Paşinyan, evet Çetebaşı Paşinyan şu anda ne yapıyor? Çetebaşı Paşinyan Karabağ'daki bu evet çeteleri Harutyunyan ve Muradov'la beraber dizayn ediyor. Şimdi kendi toprağımızda kendi askerimizin o sınırı geçtiği için yargılanma girişimi Karabağ'da bir özerk cumhuriyetin kurulacağı evet adımının bir göstergesi. Bu adım atacaklar. Bu adım attıklarında karşılarında tabii ki bir karşılık görecekler ama artık şunu bilmemiz lazım. Ermenistan Rusya'nın bütün emirlerine boyun eğiyor ve bunun karşılığında Rusya'dan Azerbaycan'a zarar vermesini istiyor. Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Bu kameralarda gördüğünüz çetebaşı Harutyunyan, Karabağ'daki işgalin valisi, yani Rusların bir nevi valisi ve kayıtsız şartsız Putin'in emirleri. Aslında Karabağ'a yerleştirdiği bir ajan. Ama şunu söylemek istiyorum. Harutyunyan ve Muradov bizim askerimizin tutuklanması gibi bir duruma karşın 9 ve 10 Kasım Anlaşması'nda Karabağ'da bir devletin olmasının imkansız olduğu bir durumda sözde bir yapılanmanın, sözde bir çetenin Azerbaycan askerini Azerbaycan topraklarında bu şekilde alıkoyması bir, evet nedir biliyor musunuz? Bize mesajdır. Şunu söylüyorlar. Eğer Ağdere'ye, Hankendi'ye Azerbaycanlılar girerse bu muameleyle karşılaşırlar. Benim anlamadığım şu. Asker üniformayla sınırı geçiyor. O bölgede bir apartmanda alıkonuluyor. Yani nasıl oyuna getirildi bir. İkincisi, Azerbaycanlı askeri komutanlar o askeri oraya üniformanı nasıl yollar? 3. Oraya bu asker planlı mı gitti? Yani içeriden bir ihanet mi var? Nasıl Nahçıvan'da bir helikoptere tam da Ermenileri yenilgiye uğratılırken Rus helikopterine sabotaj yapıldığı iddiaları varsa, burada da resmen Azerbaycan'a biz sizi buraya sokmayız, biz sizi tutuklarız çünkü devletiz demek istiyorlar. Ama benim kafamı karıştıran şu, Azerbaycan yönetiminin sessizliği, Bakü'nün sessizliği. Neden sessizler? Sizin bir askeriniz alıkonuluyor ve Müdafaa Nazırlığı yeri göğü inletmiyor. Bu nasıl bir iştir? Bu ne perhizdir? Bu ne lahana turşusudur? Böyle şey kabul edilebilir mi?
Yapılacak işlem şudur. Harutyunyan için Azerbaycan tutuklama kararı çıkartmalıdır. Tekrar söylüyorum. Çözüm de önereceğim artık yayınlarımda. Harutyunyan için tutuklama kararı çıkartmalıdır. Interpol'e üye ise Azerbaycan, Interpol'den de arama kaydını çıkartmalıdır. Gerekçe de 9 ve 10 Kasım anlaşmasıdır. Rusya ile yapılan anlaşma nihaidir ve o bölgede şu an devlet olmayan ve yaptığı ne ettiği belli olmayan bu kişilerin oradan çıkarılmasıdır. Yani Putin'in Harutyunyan'ı şu anda tam bir desteklediği yönündeki haberler doğrudur. Muradov'la beraber orada yeni bir devlet kurmanın çabası ve gayreti içerisindedirler. Şimdi hepiniz bana soracaksınız. TÜRKİYE ne yapacak? Türkiye'nin eli boş durmayacak. Yeni bir savaşta yepyeni bir koz sahaya sürüldü. Müjdeler olsun. Bayraktar'la Karabağ'da evet neler yaptık neler. Ne destanlar yazdık neler. Şimdi ise yepyeni bir destan zamanı. Akıncı Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. Ne mutlu. Daha yüksek tahrip gücüne sahip füzeler, elektronik karıştırma özellikleri. Bunun yanında havadan havaya füze kullanabilen bu silahla, bu uçakla, evet bu insansız TİHA uçağıyla uçakları da hedef alabileceğiz. Yani TÜRKİYE yepyeni macera, yepyeni başarılar ve gayretler için yepyeni bir cevap hakkını kullanacak. Karabağ'daki şımaranlara en net yanıt teknolojimizi güçlendirdiğimiz silahlarımızla olacak. Ermeniler sözden anlamıyor. Onlar sadece dersten anlıyor. İyi bir ders vereceğiz Ermenistan'a. Bu sebeple askerimizin kurtarılması için Bakü yönetimine sesleniyorum. O işkencelere bu askerimizi bırakmayın ve onlara deyin ki biz askerimizi istiyoruz, yoksa gerekeni yapacağız. Eğer biz askerimiz için bugün bunu yapmazsak Rus Muradov'la Harutyunyan daha nice yanlış işlere cesaret bulacaklar. Onlara fırsat vermeme zamanı. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın TÜRKİYE, yaşasın Turan. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.